Merhabalar, sevgili, değerli, çok kıymetli öğrencilerimiz, öğrenci adaylarımız. Ben Naile Alankaya, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün size bölümümüzle ilgili bazı bilgileri aktarmak istiyorum. Bölümümüz 1996 yılında Sağlık Yüksekokulu bünyesinde lisans eğitimine başlamıştır. 2019 yılından itibaren de Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde devam etmektedir. Fakültemizin dekanı, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Ünver, Hemşirelik Bölüm Başkanımız ise Sayın Profesör Doktor Aysun Babacan Gümüş'tür. Hemşirelik bölümümüz 8 ana bilim dalından oluşmaktadır. Bunlar hemşirelik esasları, iç hastalıkları hemşireliği, cerrahi hastalıkları hemşireliği, çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği, kadın hastalıkları ve doğum hemşireliği, ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği ve hemşirelikte yönetim ana bilim dallarından oluşmaktadır. Siz değerli öğrencilerimiz bu ana bilim dalı derslerini her ana bilim dalının kendi hocalarından eğitimini alacaksınız. Bunun yanı sıra aynı zamanda tıp bilimleri dersleri, sosyal bilimler, fen bilimleri derslerini de göreceksiniz. Bölümümüzde akademik personele baktığımız zaman hemşirelik bölümümüzde 2 profesör, 3 doçent, 6 öğretim üyesi, 1 araştırma görevlisi, 3 öğretim görevlisi ve 5'i de 39. madde ile görevlendirilmiş olan araştırma görevlerimizden oluşan toplam 20 kişilik bir kadroya sahibiz. Bu arkadaşlarımızla birlikte ve değerli hocalarımızla birlikte sizlere eğitim vermeye ve sizlere meslek bilinci oluşturmaya çalışıyoruz. Hemşirelik bölümünde 2019-2020 öğretim yılında toplam 636 öğrencimiz bulunmaktaydı. Bu yıl 167 öğrencimizi mezun ettik. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Özellikle her öğretim elemanına düşen öğrenci sayısına baktığımızda da yaklaşık olarak 58 öğrencinin bir öğretim elemanına düştüğünü görebiliyoruz. Eğitimlerimizi 8 tane dersliğimizde sürdürüyoruz. Özellikle fakültemize bağlı olarak bulunan 8 derslikten eğitimlerimizi devam ediyoruz. Bunun yanı sıra diğer bölümlerimizin, diğer fakültelerinde dersliklerinden yararlanabilmekteyiz. 6 tane 8 kişilik, 80 kişilik, 2 adet ise 120 kişilik dersliklerimiz bulunmaktadır. 180 kişinin yer aldığı bir konferans salonumuz var. Aynı zamanda eğitimlerimizde amfi olarak da kullanmaktayız.
Eğitiminiz boyunca her ana bilim dalına ait olan laboratuvarlarda öncelikle deneysel, uygulamalı çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Üç tane laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunlar biri kadın doğum ve hastalıkları olmak üzere kullandığımız bir laboratuvarımız anatomi laboratuvarı ve bir de mesleki beceri laboratuvarımızdan oluşmaktadır. Ayrıca eğitim verdiğiniz ve eğitim gördüğünüz fakültemizde 10 adet öğrencilerin özellikle boş zamanlarında aktif çalışmasını sağlayacak, öğrencilerin bireysel olarak çalışabilecekleri çalışma kabinleri bulunmaktadır. Akademik takvimin ilk haftasında özellikle aramıza katılan siz değerli adaylarımıza, öğrencilerimize öncelikle hemşirelik bölümü akademisyenlerin katkılarıyla hazırlanan bir oryantasyon programı hazırlıyoruz. Akademik takvimin ilk haftasında yine ayrıca birinci sınıf öğrencilerimize hemşirelik bölümü, diğer hemşirelik bölümü öğrencilerimizi kaynaştırmak adına akran koçluğu eğitimi veriyoruz. Ayrıca 4. sınıf mezunlarımıza da yine her dönemin, bahar döneminde özellikle ağırlıklı olmak üzere mesleki hayatlarına adım attıkları bu yıllarda nasıl, hangi o hastaneleri, hangi kariyer alanlarını tercih edeceklerine dair öğrencilerimize destek olmak adına paydaşlarımızla ortak bir şekilde kariyer günleri planlıyoruz ve siz değerli öğrencilerimize koçluk etmeye çalışıyoruz. Hemşirelik bölümünde toplam 4 yıllık süre boyunca 240 AKTS dediğimiz, yani Avrupa Kredi Sistemini tamamlayan öğrencilerimiz ancak mezun olabiliyorlar. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda mesleki becerilerini geliştirme kriterlerine uygun olarak tamamlayan tüm öğrencilerimiz okul tarafından onaylanan hastanelerde yaz stajı yapmaktadırlar. Özellikle yaz stajı siz değerli öğrencilerimize klinik derslerin dışında kendi becerilerinizi geliştirmek adına çok yararlı olabileceğini düşündüğümüz önemli uygulama alanlarımızdır. Yaz stajı mezuniyet kriterlerimiz arasında yer aldığı için mutlaka öğrencilerimizin yaz stajını tamamlamaları gerekmektedir. Bu gördüğünüz resimler eğitim göreceğiniz sınıflarımızın, dershanelerimizin görüntüleridir. Biraz önce de bahsetmiştim. 8 dershanemiz bulunmaktadır. Bu da onlardan görüntüler. Yine çalışma kabinlerini örnek olarak size göstermek istiyorum. Öğrencilerimiz boş zamanlarında daha sessiz ortamlarda derslerini yapabiliyor, araştırmalarını yapabiliyorlar, ödevlerini tamamlayabiliyorlar. Yine burası gördüğünüz laboratuvarlardan örnek resimler sizinle paylaşmak istiyoruz. En azından görsel açısından sizin aklınızda kalabileceğini düşündüğümüz resimler. Laboratuvarlarımız özellikle siz de öğrencilerimize bilgi beceri kazandırmak adına kurduğumuz ortamlardır. Hemen hemen tüm malzemeleri rahatlıkla kullanabileceğiniz, deneyimlerinizi çok rahatlıkla maketler üzerinde sürdürebileceğiniz 3 büyük laboratuvarımız bulunmaktadır.
Yine dersliklerden ve laboratuvarlardan yine görüntüleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ortamlarda sizlerle eğitim vereceğiz. Ayrıca öğrencilerimiz, bölümümüzde yer alan öğrenciler Erasmus ve diğer değişim programlarıyla anlaşmalı olduğumuz kurumlarla eğitim alabilmek için Erasmus yoluyla bu üniversitelerle eğitimlerini devam edebiliyorlar. Hangi üniversitelerdir? Bunlar Portekiz, Hırvatistan, Finlandiya'daki bulunan hemşirelik okullarıyla resmi anlaşmalarımız bulunmaktadır. Ayrıca geçen sene Hırvatistan ve Finlandiya'da 2 öğrencimiz değişim programı ile gönderilmiştir. Farabi Değişim Programı'nı kullanmaktayız. Farabi Değişim Programı çerçevesinde özellikle Türkiye'de yer alan Ordu Üniversitesi, Uludağ, Orhan Gazi Üniversitesi, Adnan Menderes Üniversitesi, Ahi Evran, Çoruh Üniversitesi, Bülent Ecevit Üniversiteleri ile öğrenci değişimi yapılmıştır. Peki bizim için önemli olan nedir? Bu meslek çok önemli değerleri içermektedir. Bu değerler bilimsellik, etik, eşitlik, adalet, sevgi ve saygı, hoşgörü ve dayanışmanın yer aldığı, aidiyet duygusunun özellikle yüksek olduğu girişimcilik, işbirlikçilik, yenilikçilik ve yaratıcılığın da yer aldığı, kalite ve verimlilikten ödün vermeyen, katılımcı, mükemmelliyetçiliği ve yaşam boyu öğrenmeyi içeren önemli değerleri içermektedir. Ve sizlere bu eğitim yılınızda, bu 4 yıllık eğitim döneminizde bu değerlerle katkıda bulunmaktayız. Ayrıca bölümümüze yönelik olarak 2021 strateji hedeflerimizi belirledik ve bu hedeflere göre bölümümüzü akreditasyon programını geliştirmek, mesleki eğitim laboratuvarlarını eğitim amacına uygun olarak geliştirmek, hemşirelik fakültesi olabilmek, hemşirelik dergisi çıkartmak ve ayrıca fiziksel koşulların eğitim kalitesini artıracak şekilde iyileştirmesini sağlamak, öğretim elemanlarının sayısını amaca uygun olarak artırmak ve hemşirelik bölümünün tanınırlığını ve mesleki etkinliğini artırmaktır. Tabii ki 2021 hedeflerinde özellikle öğretim elemanlarına yönelik hedeflerimiz, stratejik hedeflerimiz de bulunmaktadır. Bunlar öğretim üyelerinin değişim programları ile gönderilmesini sıklaştırmak, öğretim elemanlarının uluslararası düzeyde bilimsel çalışmalarını artırmaktır. Tabii ki siz değerli öğrencilerimiz için de çok kıymetli hedeflerimiz vardır. Özellikle Erasmus'ta öğrenci kabul etmek, aynı zamanda Erasmus'a giden öğrenci sayısını artırmak, işbirliği yapılan üniversitelerin sayısını artırmak, öğrencilerin bilimsel faaliyetleri ve katılımını teşvik etmek ki sizler de Öğrenci Hemşireler Kongresi gibi diğer bilimsel hemşirelik kongrelerine bildirilerinizle, çalışmalarınızla katılıyorsunuz. Biz kendimiz sempozyumlar, kongreler ve çalıştaylar düzenliyoruz ve sizlerin burada aktif olarak rol almanızı destekliyoruz.
Öğrencilerin topluluklarda ayrıca aktif yer almasına teşvik etmek, sosyal sorumluluk programlarına katılmasını sağlamaya çalışıyoruz ve bu yolda amacımızı daha da artırmaya, daha da iyi hedefler koymaya çalışıyoruz. Öğrencilerin toplumsal projelerde yer almasını teşvik etmek ve artırmak, öğrenci tanıtım anketi dediğimiz anket formunu düzenli olarak öğrencilerimiz tarafından doldurulmasını sağlamaktır. Tabii ki siz öğrencilerimizi 4 yıl boyunca eğitim veriyoruz, mesleki hayatınıza adım atıyorsunuz ama mezun olduktan sonra da sizlerle bağlantımızı kesmiyoruz. Mezun öğrencilerimize yönelik de ciddi hedeflerimiz ve stratejilerimiz bulunmaktadır. Bunlar mezunlarımızın izlenmesi, mezunlarımızın bölüm ile ilişkilerinin güçlendirilmesi, Mezunlar Derneği'nin veya sosyal paylaşım ağlarının güçlendirilmesi, mezunlarımızın geleneksel buluşmasının sağlanması, ayrıca başarı öykülerine bilimsel platformlarda yer vermek ve mezunlara yönelik anket formlarını düzenli olarak doldurmaktır. Biz eğitim faaliyetlerimizi tek başına yürütmüyoruz. Değerli, kıymetli üniversitemizin hastanelerini kullanıyoruz. Bunun yanı sıra üniversite hastanemizin dışında paydaşlarımız var, dış paydaşlarımızla işbirliği yapıyoruz ve özellikle düzenli bir şekilde dış paydaşlarımızı güncelliyoruz ve sizlerin eğitim kalitesini artırabilmek için uygulamalarınızı daha aktif yapabilmeniz adına yeni işverenler ya da iş paydaşları sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda özellikle işbirliğimizi geliştirmek için adımlarımız, stratejik hedeflerimiz de gittikçe geliştirilecektir. Son zamanlarda yaşadığımız bu durumda Covid pandemi sürecinde sağlığın ne kadar önemli olduğunu gördük ve özellikle sağlığa olan ilginin, özellikle sağlık bilimlerine yönelik ilginin arttığını da görmekteyiz. Siz değerli öğrencilerimiz, bizleri tercih ederseniz eğer ki donanmış bir eğitim kadrosundan aldığınız eğitimlerin yanı sıra mesleki hayatınızda da daha donanmış bir eğitim kalitesiyle çalışma olanakları bulacaksınız. Ben hepinize bölümümüz adına hayırlı olmasını diliyorum. Seçimlerinizde başarılı olmanızı diliyoruz. Aramızda görmekten mutlu olacağımızı ifade ederek konuşmamı bitirmeye çalışıyorum. Sizlerden gelecek olan sorular olursa da yanıtlamak için buradayım.